Bugün sizlere Eskişehir'den anlatıyoruz efendim. Yanımızda Ömer Bey olacak. Bütün yatırımcıları ekran başına davet ediyorum. Bakalım bize neler anlatacak. Ömer Bey, Eskişehir'deki yolculuğumuzda bizlere kapılarınızı açtığınız, bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz Eskişehir'e.
Çok teşekkür ederiz efendim. Öncelikle tabii ki verdiğiniz hizmetlerden, kaliteli ve güvenilir hizmetlerden bahsedeceğiz ama ben Ömer Bey kimdir tanımak isterim.
1982 Kars doğumluyum. 2014'ten beri bu mesleğin içindeyiz. Eskişehir'de alım satım yapmaktayız. Yatırımcıları bu konuda her zaman teşvik içindeyiz. İyi bir sektör.
Peki bu anlamda maceranız ne zaman ve nasıl başladı? Nereden aklınıza geldi bu sektöre girmek?
Bu sektöre girmek tesadüfen oldu. İlk alım satım yaptığım zaman iyi bir kazanç elde etmiştim. Bu yolda ilerlemeye devam ettim.
Sonra da devam geldi diyoruz.
Kesinlikle öyle.
Başarılı bir şekilde ilerliyorsunuz. Biz de o yüzden sizi tercih ettik.
Teşekkürler. Yani 7-8 senedir bu işin içindeyiz ve güzel. Yani işimiz güzel ve kazancımız iyi. Gayet iyi.
Peki Ömer Bey, ne tür hizmetler veriyorsunuz? Bunlardan bahsedelim. Özellikle yatırımcılarımız bizi izliyor. Ömer Bey'den nasıl hizmetler alabiliriz?
Özellikle arazi kısmında, arsa kısmında iddialıyız Eskişehir'de. Ve bu konuda kendimize güveniyoruz. Haricinde tabii ki gayrimenkul ve araç alım satımı da yapmaktayız. Bununla ilgili tüm işletmemizde bulunan şeyler bunlar.
Peki neden sizi tercih etmeliyiz Ömer Bey? Bir sürü gayrimenkul var, bir sürü servis danışmanlığı sağlayan yerler var. Neden siz?
İlk öncelikle güven tabii ki. Güven meselesi. Eskişehir'deki tanınmış olmamız ve bize burada güvenmeleri bizim için çok önemli.
Alım ve satım yaparken nelere dikkat etmeliyiz? İzleyicilerimiz bu konuda çok sorun yaşayabiliyorlar. Bize biraz tüyolar verir misiniz?
Tabii ki bununla ilgili bir sürü şey var. Tabii ki arsada da, dairede, gayrimenkulde, araçta vesaire bir sürü tabii ki dikkat edilmesi gereken yer var. Özellikle alacağınız yerin ileriye dönük prim yapması, bununla ilgili saha çalışmanız iyi olması, gayrimenkul değerlerini iyi bilmeniz lazım, rayiç değerlerini iyi bilmeniz lazım. Bununla alakalı en önemlisi budur.
Peki Eskişehir'i neden tercih etmeliyiz? Buradaki olanaklar nedir?
Eskişehir gelişmekte olan bir şehir. Merkezden dışarıya doğru yeni yeni açılan bir şehir, imara açılan bir şehir. Bununla ilgili tercih edebilirler. İmara açılmakta olan bir yer.
Biraz da bizi izleyenlere müşteri memnuniyetinizden bahsedelim. Müşteri geri dönüşleri nasıl oluyor efendim?
Şöyle söyleyeyim, müşterinin geri dönüşü şu şekilde olması lazım. Yaptığı yatırımdan kazanç sağlaması lazım. Kazanç sağladığı zaman bu şekilde geri dönebilir müşteri. Bunun haricinde biz bunun garantisini veriyoruz. Yaptığı yatırımdan kesinlikle %100 kazanç sağlayacak şekilde garanti veriyoruz buna.
Peki araç dedik, daire dedik, arsa dedik. Her alanda yardımcı oluyor musunuz müşterilerinize?
Kesinlikle yardımcı oluruz ve bunların geri dönüşünü de şu şekilde sağlıyoruz. Eğer ki yerden memnun olmadığı takdirde ya da satması ya da vazgeçtiği takdirde bunu geri alıyoruz. Satış fiyatımızın garantisini veriyoruz onlara. Sattığımız fiyatın garantisini veriyoruz ve geri alıyoruz bu şekilde.
Peki ben buraya geldim. Ömer Bey, şöyle şöyle bir yer arıyorum. Detay vermiyorum. Siz beni nasıl yönlendiriyorsunuz?
İlk önce bütçenize bakarız, yapacağınız yatırıma bakarız. Yani arazi, gayrimenkul, araç bunların hangisi olduğuna bakarız. Ve özellikle olan bütçeniz. Ve ileriye dönük mü yoksa dediğim gibi kullanım amaçlı mı olduğuna bakarız.
Araç alım satım, tarla, daire hepsinden bahsettik efendim. Araçlarda hangi segmentlerdesiniz?
Araçlarda özellikle orta ve üst segmentte çalışıyoruz. Bununla ilgili son dönem biliyorsunuz. Araç alım satım, gayrimenkul alım satım bununla ilgili tüm belgelerimiz mevcut. Alım satım belgelerimiz mevcut. Bunu dışarıdan yapan arkadaşlar gibi değil, profesyonel olarak yapıyoruz. Bu şekilde.
Güven çok önemli diyoruz.
Kesinlikle yani son dönem zaten bunu sağladılar. Belgesi olmayan, yetki belgesi olmayan hiç kimse bunu yapamayacak.
Peki daire olarak olanaklarımız neler, elimizde neler var şu an?
Yani tüm herkese hitap ediyoruz. İşte 1+1 daireden, apart daireden tutun, villaya kadar hepsi mevcut bulunmakta. Hepsine hitap ediyoruz.
Peki sizlere ulaşmak isteyen izleyicilerimiz nerelerden, hangi yollarla ulaşabilirler efendim?
Şu an kurumsal bir firma olduğumuz için internet ve web sitesi üzerinden bize ilanlarımıza ulaşabilirler.
Peki büyüme yolundaki hedefleriniz nelerdir? Bundan sonra Ömer Bey'i, ROYA Gayrimenkul'ü nerelerde göreceğiz efendim?
Mümkün olursa eğer bundan sonra birkaç şubede ilerlemek ve şehir dışında, Eskişehir dışında olmak.
Eskişehir dışında olmak.
Tabii ki. Eskişehir çünkü sonuçta ufak bir yer, herkes birbirini tanıyor. Firma ismi burada yeterli oluyor ama dışarıda, ilçelerde ve şehir dışında da olması mümkün olabilir.
Bu alanda tanınmanın önemi nedir? Bunun artıları ne katıyor size?
Yani dedim ya, en başta söylediğim gibi bu işte güven ve dürüstlük olması lazım. Olduğu takdirde zaten ufak bir şehir, herkes birbirini çok iyi tanıyor. Bu şekilde herkes birbirini bilebilir.
Zaten güler yüzlülüğünüz ve sohbetiniz için ekstra gelirler diye düşünüyorum ben.
Teşekkürler, çok teşekkürler. İnşallah öyle olur.
İnşallah öyle olur efendim. Size bütün sosyal medya hesaplarından ve sitelerden ulaşabilirler diyoruz.
Kesinlikle öyle. İstedikleri zaman internet üzerinden, telefon ve web sitesi üzerinden istedikleri zaman ulaşabilirler.
Peki son olarak Eskişehir'e ve tüm Türkiye'ye anlat bakalım izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani sektörümüzde zor bir sektör. Yani meslektaşlarıma başarılar dilerim Eskişehir'de.
Herkes bu işin en iyisini yapsın bence ve dürüst ve güvenilir bir ortamda yapsınlar.
Pandemi dönemindeyiz biliyorsunuz, maalesef ki bir Covid-19 sürecindeyiz. Bu dönemde ofisinize gelecekler için önceden bir söyleyelim. Ne tür önlemler aldınız?
Yani normalde zaten hijyen konusunda takıntılı bir insan olduğum için normalde de bu pandemi sürecinde maskesiz tabii ki kimseyi kabul etmiyoruz. Özellikle tek kullanımlık bardak vesaire tabak gibi şeyleri tercih ediyoruz. Her gün gün içinde dezenfekte ediliyor. Kolonya işte dezenfektan ürünlerini kullanıyoruz. Bu şekilde günlük zaten hijyen konusunda da birbirimize şey yapıyoruz.
Gönül rahatlığıyla herkes gelebilir diyoruz efendim.
Kesinlikle öyle. Geldikleri zaman görecekler zaten.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler.